Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. bir Eylül iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, yayınlar kayıyor, gecikmeli geliyor. Neden? Misafirim var. Yurt dışından misafirim geldi. Onunla zaman geçirmek zorundayım. Ee, beraber vakit geçiriyoruz. Onun için de yayınlar aksama yapabiliyor böyle. Dünkü yayın bugün <laughs> yüklendi. Bugünkü yayın bugün yüklenecek. Ama şunu söyleyeyim. Hepinizi düşünüyorum. Ee, Cuma günü canlı yayın programım var. Canlı yayında bunu telafi ederiz sizlerle. O zamana kadar biraz idare edeceğiz. Evet, bugün bir Eylül Dünya Barış Günü. Ama dünyada barışın ne kadar hakim olduğu muallakta olan bir durum. Ee, dünyanın her tarafında biliyorsunuz bir şeyler var. Problemler var. Neyse. Ee, bizim Kabil'deki askerlerimiz umut ediyorum kazasız belasız gelmiştir. Amerikalılar kaçtı. Kazasız belasız kaçtılar. Bütün ağır teçhizatlarını da terörist dedikleri Taliban'a bıraktılar. Göreceğiz yarın öbür gün ne oluyor ne bitiyor. Bizimkilerin pazarlığı devam ediyor mu, ne oldu ne bitti onu da göreceğiz. Fazla kafaya takmayalım. Kajuyla beraber çok güzel gidiyor. Dün de viski, kaju, fıstık, çikolata. Of. İnanılmaz güzeldi. Hele şöyle bir hafta antibiyotik kullanımından sonra öyle bir lezzetli geldi ki anlatamam. Hmm, buz gibi bira. Yeni aldım. Çivi gibi diyorlar ya, aynen öyle. Böyle lıkır lıkır üç yudum çekemiyorum. Çektim, dondum. Evet, parasızlığın gözü kör olsun. Varım. Görüyor musunuz mu? Para olmadığı için ucuz bira içiyoruz. Ne yapalım? Böyle idare edeceğiz. Sigaram geldi. Kent Switch. Onun keyfini yaşıyorum. Mentolü ciğerlerime çektim. Veriyorum. Nasıl özlemişim, nasıl özlemişim. Diyeceksin ki lan bir ay önce yurt dışındaydın <laughs> içtim ama alıştım bir ayda. Hemen böyle bünye şey yapıyor.
Oh. Şöyle bir tur attım. Her taraf full çakıyor koşu yolunda. Millet geziyor, eğleniyor. Çarşamba gecesi full. Onun için. Ben de dedim ki çarşamba gecesi hazır misafirim de var. Kendime bir hediye vereyim. Aynı zamanda bir Eylül Dünya Barış Günü'nü kutlayayım. Onun için de bir güzellik yaptım. Güzel bir Eylül gecesi. Sıcak bir Eylül gecesi. Buz gibi bira ve fıstık. Hem tuzlu fıstık hem kaju. Mentollü sigara. Hmm. Hayat devam ediyor. Hayatın her anını dolu dolu yaşayın. Her anından keyif almaya bakın. Her zaman tavsiye ettiğim gibi. Hayat güzel. Yaşayabildiğiniz kadar güzel yaşayın. Evet. Ne yapalım? Bugün de böyle olsun. Yarın görüşmek üzere. Bana afiyet olsun. Siz de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.